Bugün Cuma, temizlik günü. Ama sadece ev değil, ruh da süpürülmeli. Sabah yataktan kalkarken ilk kime küstün? Hangi duygu seni yordu? Hangi düşünce seni sende bırakmadı? İşte onların her biri ruhsal tozdur. Bugün onları silkele. İçinden geçen iyi olmayan ne varsa Allah'a teslim et. Ruhsal temizlik nasıl yapılır? Affet. Dua et. Sessiz kal. Derin nefes al. Arınmak niyettir. Derin bir nefes al. Bugün sadece bedenin değil, kalbin de aydınlansın. İçeride huzur olursa dışarısı temiz olur. Ve unutma, sen arındıkça dünya da seninle arınır. Cuma bereket ve idrak günüdür. Bugün sadece evi değil, gönlünü de süpür. Yeşim Öğüt, Özden Öze.